Görüyorsun değil mi? Ey sosyal medya!
Çaylar.
Adamı hasta etme karıcığım.
Okula giderim her sabah erken, hiç geç kalmam bu kadar kız varken, hepsi de güzel.
Bugüne kadar pek çok yapımda rol aldı ama bir neslin hafızasına Çaycı Hüseyin karakteriyle kazındı. O gür sesiyle çaylar diye bağırışı, adamı hasta etme diye sinirlenişi yıllar geçse de unutulmaz. Çoğumuz onun gerçek adını bile bilmiyoruz. Sanki gerçekten Çaycı Hüseyin'miş gibi geliyor bize. Bunu sağlayansa onun bu rolü hakkını vererek oynamasıydı. Evet, Alpaslan Özmol'dan bahsediyorum. O doğduğunda takvimler yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz yetmiş altıyı gösteriyordu. Ailesi uzun yıllar Almanya'da çalıştığı için o da Almanya'nın Hamburg şehrinde dünyaya geldi. Aslen Bursalı olan sanatçı beş altı yaşlarındayken ailesiyle birlikte Türkiye'ye döndü. Anne ve babasının boyları normaldi. Ablaları da oldukça uzundu. Ama onun boyu uzamıyordu. Boyunun bir kırk civarında olduğu bilinen Özmol, cüce değil, kısayım, birçok cüceyle karşılaştım. Hepsi benden çok daha kısaydı diyerek bir röportajda bu konuya açıklık getirmişti. Sonuçta boyunun kısa olması çocukluk yıllarını zor geçirmesine sebep oldu. Okulda sürekli kavga ediyordu. on dört yaşına geldiğinde ise okulu bırakmaya karar verdi. Akşam gazetesinden Yasemin İlan'a konuşan sanatçı yaşadıklarını şöyle anlatmıştı. Boy sorunumdan ötürü okula adapte olamadım. Geçimsiz bir öğrenciydim. Her gün kavga ediyordum yaşıtlarımla. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında on dört yaşındayken okuldan ayrıldım. Özmol bir antikacının yanında çalışmaya başladı. Bursa Ulu Camii civarında bulunan bir eşarp dükkanında satış yaparken gelen turistlere eşyaları satabilmek için giriş seviyesinde yabancı dil öğrendi. Kısa zamanda çarşının maskotu haline geldi. Davudi sesiyle turistleri çalıştığı dükkana çağırırken doğal olarak diğer dükkan sahiplerinin de her zaman canını sıktı. Çalıştığı yıllarda başına bir talih kuşu da kondu. Kazı kazandan beş milyon lira kazandı. Akşama verdiği röportajda bu hikayeyi şöyle anlatmıştı. Çalışırken bir gün lahmacun yemişim. Ellerim kirli. Çeşme başına gittim. Cebimde son bir liram var. Ellerimi yıkadım. Kazı kazancı yanıma geldi. O da su içmeye. Kazımak istiyorum dedim. Kazı ama ellerin ıslak dedi. Ne yapacağım diye sordum. Diğerlerini ıslatmadan çıkık olanı çekeceksin dedi. Pervaz yaptı kartları. Çıkık olanı çektim. Duvara yasladım, kazıdım ve tam beş milyon lira kazandım. yirmi milyonluk büyük ikramiyenin dörtte birini aldım. O parayla sadece bir bisiklet aldırdım babama. Geri kalanını babama verdim. O yatırım yaptı benim adıma. Sonrasında on yedi yaşına kadar çalışmadım.
Artık on yedi yaşına gelmişti. Bir şekilde hayata karışıp para kazanması, meslek sahibi olması gerekiyordu. Çocukluğunda boyunu sorun etse de on yedi yaşından sonra bunu umursamamaya başladı. Yeni Şafak'a verdiği röportajda şunları söylemişti. Ben bunu söylerken insanlar farklı algılar. Şöhretten dolayı artık rahat diye düşünebilirler. Ama öyle değil. Çünkü ben her zaman şöhrettim. Her zaman insanların ilgi odağıydım. Çocukluğumda böyle bir kompleksim vardı. O zamanlar çocuklar bana bakıp gülerken rahatsız olur, ezilirdim. Ancak bu kompleks on yedi yaşımdan sonra bitti. Yıl bin dokuz yüz doksan üçtü. Bursa Devlet Tiyatrosu ilk adresi oldu. Kısa boyu, tok ve gür sesiyle her yerde öne çıkan Özmol bir gün tiyatrocuların da ilgisini çekmeyi başardı. Yeni Şafak'a verdiği röportajda şimdi canlandırdığım karakterin de adını taşıyan Hüseyin isimli bir abimiz vardı. Bir gün arkadaşlarla oynarken o geldi ve yeni sahnelenecek bir oyunda kralın soytarısını oynayacak birine ihtiyaç olduğunu, bu sebeple beni Bursa Devlet Tiyatrosu'na götüreceğini söyledi. Gittik ve oynadım sözleriyle anlatmıştı oyunculuğa ilk adım atışını. Tiyatroda alkışı duydu, sahne tozunu yuttu ve artık ne iş yapacağını biliyordu. Sahnenin büyüsüne kapılınca bırakmak istemedi. Ancak bir taraftan da para kazanması gerekiyordu. Bunun için İstanbul'a gitmesi gerektiğinin farkındaydı. Bursa Devlet Tiyatrosu'nda pek çok oyunda oynadıktan sonra tiyatrodan tanıdığı Özgür Ozan yani Light Selami'den yardım istedi. Özgür Ozan da onu Birol Güven'le tanıştırınca Özmol'a bambaşka bir kapı açıldı. Reyting Hamdi'de bir süre oynadıktan sonra Birol Güven'in T G R T için çektiği Kahkaha Show'da bir mafya babasını canlandırdı. iki bin bir yılının başında T R T'de yayınlanan ve yine Birol Güven'in yapımcılığını ve senaristliğini üstlendiği Ayrılsak da Beraberiz'de hayatını değiştiren Çaycı Hüseyin rolüyle ekranlardaydı. Diğer dizisinde de bir çaycıya ihtiyaç duyan Birol Güven, Özmol'u Çocuklar Duymasın'a da alınca her iki dizide de yıldız olmayı başardı. Alpaslan Özmol boyuna inat Davudi sesi, vurgulu konuşması ve sert bakışlarıyla kısa sürede herkesin ilgi odağı haline geldi. Oyunculuğu, ses tonu, tavırlarıyla ön plana çıkıyor, küçük rolleri bile büyütüyordu. Pınar Altuğ, Tamer Karadağlı, Özgür Ozan, Zeyno Gönenç gibi isimlerin rol aldığı dizide Çaycı Hüseyin karakteriyle milyonların sevgilisi oldu. İzlenme rekorları kıran Çocuklar Duymasın'da Taş Fırın Erkeği Haluk, Light Selami, Dominant Teyze, Havuç, İsmail ve Çaycı Hüseyin gibi renkli karakterler vardı. İnsanlar Özmol'un bir oyuncu olduğunu düşünmüyordu. Sanki gerçekten çaycıydı ve çay ocağını bırakıp geliyordu kamera karşısına. İşte o kadar gerçekçi oynuyordu. Bir çay ocağı açsa çok büyük paralar kazanacağı kesindi. Ama o bunu hiç denemedi. Sebebini ise Akşam Gazetesi'ne verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Çay ocağı açarsam parayı bulurum. Bunun farkındayım. Ama biri gelip de bana Hüseyin gel buraya çay getir bana derse o zaman bozuşuruz. İşler değişir. Bu nedenle yapmak istemem. Halkın içinde doğal bir insanım ama bu diyaloğu istemem. İyi para kazanacağımı bile bile bu işe girmedim. Girmek istemedim. Çay ocağı açmak değil de çay firmalarının reklamlarında oynayabilirim. Ben çaya güzellik katan, çayla özdeşleşmiş bir ismim.
Dizide sıkça kullandığı adamı hasta etme repliğini de o doğaçlama olarak eklemişti senaryoya. Bu söz ona babasından yadigardı. Yaramazlık yaptığında babası ona adamı hasta etme derdi. Onunla birlikte fenomen olan bir diğer replik ise çaylar repliğiydi. Bu sözün sonuna uzun R'leri ekleyen de oydu. Yani aslında karakteri bu kadar öne çıkaran onun karaktere kendi kattıklarıydı. Çocuklar Duymasın dizisi bitse de dönem dönem yeniden başladı. Özmol yine dizinin kadrosundaydı. Bu başarılı dizinin yanı sıra pek çok yapım için kamera karşısına geçti. En iyi arkadaşımda Astra, Saklambaç'ta Satır, Hakkını Helal Etti Emin, Komedi Türk'te Alpaslan, Pulsar'da Hırsız Mecit, Gül Dünya'da General Siton, Sınav'da Kantinci Seyfo, Laz Vampir Drakula'da Damar Osman, Sarbaşa'da Kürşat, Kuruluş Osman'da Gürbüz Alp ve daha nice yapımda nice karakter olarak ekranlardaydı. Ancak pandemi döneminde o da bir süre kameralardan uzak kaldı. otuz yılını verdiği oyunculukta bir süre kendisine uygun roller olmamıştı. O işin biraz daha komedi tarafındaydı. Tabii kariyeri boyunca pek çok reklam filminde de rol aldı. Markaların reklam yüzü oldu. Özellikle çay markalarının aranılan ismiydi. Fuarlarda da sık sık bulunuyordu. Öte yandan YouTube'da da çeşitli projelerde bulundu. Onun için en önemlisi ekipti. A elli iki T V'ye verdiği röportajda egosu olmayan ekiplerle çalışabileceğini söylemişti. Güzel kadro, kaygısız oyuncular, egosuz insanlar olmalı. Sanat yapıyoruz. Birilerini güldürürken kendi içimizde biz üzüldükten sonra hiçbir işin anlamı yok. Başta noktayı koyuyorsun, bu adamla çalışılmaz diye. Net bir şekilde kendini ifade etmek zorundasın demişti. iki binlerin başında memleketi Bursa'ya gitti. Ailesi ve arkadaşlarıyla hasret gideren Alpaslan Özmol'u babası sürpriz bir haberle şoke etti. Çünkü Alpaslan Özmol'un babası komşu köylerden oğluna bir gelin adayı bulmuştu. Baba Özmol oğlunu her ne kadar bu gelin adayıyla tanıştırmak istese de Çaycı Hüseyin bir dahaki sefere görürüm diyerek babasının bulduğu gelin adayıyla tanışmaktan kaçmıştı. Özmol'un hiç evlenmediği biliniyor. Alpaslan Özmol'un Bursa'nın Gemlik ilçesinde yaşayan ve solunum rahatsızlığı nedeniyle özel bir hastanede tedavi gören babası Coşkun Özmol iki bin yirmi bir yılında seksen yedi yaşında vefat etti. Bir yıl sonra annesini de kaybetti Özmol. Ünlü sanatçı iki yıl üst üste büyük acılarla sınandı. Öte yandan Alpaslan Özmol sosyal medyada en çok öldürülen ünlülerden biri. Hakkında sürekli asılsız ölüm haberleri çıkıyor. Başarılı oyuncu Özmol internetteki haberlere göre yılda en az iki veya üç kere hayatını kaybediyor diyebiliriz. Geçtiğimiz yıllarda bu duruma isyan eden sanatçı sosyal medyada öldüğü haberlerinin çıkmasına dayanamıyordu.
iki bin yirmide koronavirüs yüzünden hayatını kaybettiği iddia edilen oyuncu, "Beni sürekli öldürüyorlar, artık panik atak oldum. Bir gün gerçekten öleceğim ve kimse inanmayacak. Mizah ölümle olmaz" demişti. Akşam gazetesinden Yasemin İlhan'a verdiği röportajdaysa bu konudaki endişesini şöyle anlatmıştı. Şu anda ekranda tekrarları yayınlanıyor dizinin. Fakat benimle yetişen çocuklar beni şu an göremiyor. Benim ne yaptığımı merak ediyor. Yeni nesilde elinde cep telefonu ve sosyal medyayla yaşıyor. Onlar için öldürmek çok basit. Ortaya bir iddia atıveriyorlar. Çok kez öldüm. Ama kendini fenomen zanneden biri ortaya çıkıp da ben gerçekten bunu öldüreyim, öteki dünyaya göndereyim derse ne olacak? İnsanlarımız kendilerini kanıtlamak için böyle bir delilik yapabilir. Yapabileceklerine inanıyorum. Fenomen olmak için. Ölmedi ölmedi dediniz ama bakın ben öldürdüm diyebilir. Böyle bir ruh hali, bir dengesizlik yaşanabilir. Bunun önlemini kendi çapımda alıyorum. Paranoyakça değil ama tedbir alıyorum. Ben şu an size kendimi kanıtlıyorum ama ertesi gün yine bir öldü haberi çıkıyor. Sonra yine bir ekrana çıkıyorum. Bu kez kimse inanmaz oldu. Günün birinde bir başrol oyuncusu çıkıp da bunu gerçekleştirebilir. Tüm bu söylediklerine rağmen hakkındaki haberlerin sonu gelmedi. iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında Özmol, sosyal medya hesabından hakkındaki yapılan yalan haber ve paylaşımlarla ilgili yasal işlem başlatacağını duyurdu. Avukatı Aziz Umut Ekin'le birlikte fotoğrafını paylaşan ünlü oyuncu, sevgili avukatım nezdinde hakkımda yapılacak her türlü asılsız haber ve paylaşıma ilişkin yasal işlem başlatılacaktır notunu düştü. Çocuklar Duymasın dizisindeki Çaycı Hüseyin karakteriyle ünlenen Alpaslan Özmol, iki bin yirmi iki yılında sosyal medya hesabına mavi tik alma iddiasıyla dolandırıldığı davada ifade verdi. Özmol mavi tik alabilmek için bin lira verdi. Daha sonra hesabının çalındığını söyleyen kişi hesabını geri alabilmesi için kırk altı yaşındaki oyuncudan iki bin beş yüz lira daha istedi. Dolandırıldığı şüphesine kapılan Alpaslan Özmol polise giderek şikayette bulundu. Biz de usta sanatçıya hayatının geri kalanında sağlık,